Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Tower çekiyoruz arkadaşlar. Size şunu söylemek istiyorum ki arkadaşlar. Bakın video, yani videonun yorumları niye ben yokum, <laughs> niye ben gelemedim, niye bana haber vermedin gibi yorumlar istemiyorum arkadaşlar. Çünkü illaki bir video çıkacaksınız. Elif Su olsun, Eylül olsun. Videoya katılmayanlar için söz ediyorum arkadaşlar. Ne olursunuz böyle şeyler söylemeyin. Beni de üzüyorsunuz, kendinizi de üzüyorsunuz arkadaşlar. Boşu boşuna şey oluyor. Yani illaki bir videoma katılmış oluyorsunuz arkadaşlar zaten. Ben size çağırdığım kadar, duyurttığım kadar yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bugün çok yoğun olacağım, yani çok video çekemeyeceğim için arkadaşlar şey yapmak istedim. Hemen videoyu başlatmak istedim. Hemen video çekmek istedim arkadaşlar. Hemen videoyu çekmek istedim yani. Dediğim gibi arkadaşlar ne olur hemen başladı yazayım şöyle. Ne olur o tarz yorumlar istemiyorum arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar ben dediğim gibi üzülüyorum. Bir de yani yorumlara çok güzel olmuş video gibi yorumlar istiyorum. Hemen video gibi yorumlar istiyorum arkadaşlar. O yüzden öyle yorumlar istiyorum <laughs> yani. Onu söylemiş olayım buradan herkese. Çünkü mesela başkalarının videolarına bakıyorum. Çok aboneleri olduğu için mesela demiyorlar. Biliyorlar çünkü. Hepinizi video sıkıntı olmaz deme. Olmaz. Arkadaşlar mesela hiç sıkıntı yapmıyorlar. Çünkü çok abonesi var. Hepsinin videoya katılmayacağını biliyorlar. Ama benim çok az abonem var diye siz düşünüyorsunuz ki mesela beni hepimiz videoyu alabilir. Ama ben alamıyorum arkadaşlar. Abone ol, like at demiş. <laughs> Evet arkadaşlar, abone ol, like atın. Bu arada 319 aboneyiz herkese bu yüzden teşekkür ederim arkadaşlar. Onu da buradan söylemiş olayım arkadaşlar. Yani öyle yani. Abone ol, like at yoksa geberirsin. <laughs> İşte yapmış arkadaşlar. Öyle yani. Bu arada arkadaşlar Tower of Misery serisi çok istendiği için çekiyorum. Yoksa Brookhaven'da takipçinin evinde kalma videosu çekecektim. Çünkü niye derseniz bir sürü evimde kalmamı isteyenler var o seriyi başlattığımdan beri. Arkadaşlar burada size şunu söylemek istiyorum. Dediğim gibi siz hepinizi video alacağımı sanıyorsunuz ama yani alamıyorum. Benim de işlerim oluyor arkadaşlar. Bu yüzden lütfen çok güzel olmuş gibi yorumlar istiyorum. Burada diyorlar ki abone olma, abone ve like atmayanları bıçaklıyorum. <laughs> Bıçaklıyorum demiş arkadaşlar. Bu doğru bir bilgidir arkadaşlar. Abone olup like atmasanız evinizi basarız. HDFC ailesi çünkü çok güçlü artık. 319 abone olduk. Bu arada arkadaşlar gerçekten çok hızlı büyüyoruz. Nasıl büyüyoruz böyle anlamıyorum gerçekten.
Çünkü mesela benim bir tane kanalım var Hande Başkal diye arkadaşlar. Onunla neredeyse birkaç aydır, yani 6 aydır 109 abone yeni oldum arkadaşlar. 111 abone pardon. Ama burada 2 ayda 319 abone olduk. Gerçekten büyük başarı bence. Bana göre yani. <laughs> Size göre bilmiyorum ama arkadaşlar burada mesela diyorsunuz ki günde 1200 abone artanlar var diyorsunuz ama benim için bu yani büyük bir ilerleme. Ben yemek yiyeceğim bibi bibi demiş arkadaşlar. Ya arkadaşlar bu arada benim için video katılamamanız sorun değil. Çünkü yani işiniz olabilir. Benim için sıkıntı yok arkadaşlar. Bu arada <laughs> benim takipçilerim de kanka oldular. <laughs> Bu arada arkadaşlar belki DC açarım. Yani DC derken yani Discord belki açabilirim. Ama babama izin sormam lazım. Dediğim gibi Zoom izin vermedi ama belki Discord izin verir. Bence izin vermez ama <laughs> neyse ben bir soracağım arkadaşlar. Böyle soruyorum ben her zaman yani. Bu arada birkaç ay sonra yani kanalım kapanmaz zaten o zamana kadar kapatmam. Asla kapatmayacağım zaten. Büyüne kadar. Neyse işte o zamana kadar arkadaşlar bir yıl sonra falan filan 2 tane 80 Robux alabilirim. Yani bunu da söylemiş olayım. Tabii hesabım gitmezse alırım. İnşallah gitmez. Giderse arkadaşlar direkt 800 Robux alırım. Bunu da söylemiş olayım. Çünkü yani hesabım gitmiş olacağı için 800 Robux direkt alırım. Bunu da söylemiş olayım. Yani aklınızda bulunsun. Yani 800 Robux alacağım için hesabım giderse eğer arkadaşlar size de Robux verme şansım belki olabilir. Hepinize böyle bir 5 Robux falan üst alırsınız onlarla da. Arkadaşlar çünkü yani 300 kişiyiz. <laughs> Bayağı bir kişiyiz. Burada bence bir yılda 1000 abone yapar. 1000 abone oluruz değil mi? İnşallah oluruz arkadaşlar. Yani gerçekten ben de artık 1000 abone olmak istiyorum. Topluluk yayınlamak. En çok istediğim şey 1000 abone olduktan sonra canlı yayın açıp topluluk yayınlamak <laughs> arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben şu an arkadaşlık isteklerinizi çıkarmıyorum ama bir süreden sonra artık bayağı bir fazla gelirse istek arkadaşlar bazılarını çıkarabilirim ama şöyle yani mesela eski hesaplarınızı ben şu an çıkarmadım. Niye derseniz sonrasında mesela çıkarmam gerekir, benim çıkaracak arkadaşım olmaz. Bu yüzden onları sizin eski hesaplarınızı ben de tutuyorum yani. Böyle bir 200 olunca falan hepsini çıkaracağım. Hepsini derken yani sizin eski hesaplarınızı çıkaracağım. Çünkü bayağı bir kişinin şu an benim takipçilerimden hesabı çalını oldu. Onu da söylemiş olayım.
Burada cam var ve ben burayı bir türlü geçemiyorum. Niye derseniz çünkü geçtim, inşallah düşmem. Video çekeceğim demiş. Tamam, çekebilirsin yani. Onda kanal var Duygu diye. Hemen şuraya yazayım arkadaşlar, bakın. Kanalın adını yazıyorum. Bir tane daha kanal var. Onun da kanalın adını yazacağım. Evet arkadaşlar, bakın kanal ismi şu. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bir tane daha kanal ismi var. Onu da yazacağım arkadaşlar. Onu açıklama kısmına koyacağım arkadaşlar. Çünkü şu an bakamam video olduğum için, çünkü karışık bir ismi vardı. Eylül Yıldız Roblox diye bir ismi vardı. Benim kanallarımdan da bulabilirsiniz arkadaşlar. Ama böyle şekilli şukullu şeyler vardı isminde. O yüzden onu şimdi aklıma getiremedim. Sonra bakarım, açıklamaya koyarım arkadaşlar videoyu yüklemeden önce. Bu videoyu yani. Arkadaşlar ve şu an onlar kendi aralarında konuşuyorlar ama ben yani YouTube'dayım yani, onu da söylemiş olayım. Burada Eylül'e de söylüyorum, Elif Su'yu da söylüyorum, hepinize söylüyorum arkadaşlar. Video katılmayanlar için söylüyorum. Ne olursunuz bakın, ne olursunuz. Yalvarırım size arkadaşlar. Öyle yorumlar istemiyorum yani mesela. Niye ben yokum, çok, çok üzülüyorum falan filan yok yani. Öyle yorumlar yazmayın. Bir de çok güzel olmuş gibi yorumlar arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Arkadaşlar. Çünkü eninde sonunda size video çıkmış olacaksınız zaten. Dediğim gibi. Bu arada videoya aman şu an gelenler var. Şu an videoya dahil olanlar var. Elizam mesela geldi. Eli. Ay. Evet arkadaşlar, biri bize ne yapayım demiş. HDFC çok güçlü ve bize ne yapayım diyemez. Yasak bir kelime ne yapayım kelimesi. Bu yüzden yorumlar böyle kötü yorumları ben kaldırıyorum direkt arkadaşlar. Çünkü kanalımda durmasına izin vermiyorum. Neyse boş verin. Ve şu an video 8 dakika olmuş. Bu ihtimalle 9,5 dakikada video sona erecek. <laughs> Yani birazdan veda edeceğiz arkadaşlar. Çünkü bayağı bir oynuyoruz. Bu arada burayı bir geçemedik değil mi? Aslında tam üstteydi bakın. Sarıdaydık. Pardon, tam şeydeydik, bir parkur kalan. Maalesef ama maalesef bitti. Arkadaşlar zaten geçme şansımız sıfırdı. Çünkü öyle bir geçmeme şeyi engeli koymuşlar ki. Arkadaşlar Tower of Hell videosu gelmesini iki kişi istedi şu an. Belki Tower of Hell çekebilirim. Bunu da söylemiş olayım. Çünkü bir tane videom, Tower of Hell videom bayağı bir izlenmiş. İzlenmek için yapmıyorum kesinlikle. Sadece siz istiyorsunuz, ben de çekiyorum. Tower of Misery mesela çok isteniyordu. O yüzden çektim ben de.
Arkadaşlar ya üstüm böyle pütür pütür oluyor. Bir şey var bu oyunda yani bakın. Şu zıplama tuşum da pütür pütür oluyor böyle. Anlamıyorum. Arkadaşlar burada veda zamanı yazayım hemen. Burada artık ezberledim yani. Benim yedek hesabımı da arkadaşlık isteği atın arkadaşlar. Heyhande 173 diye. Onu da arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Evet arkadaşlar, o zaman bizim videomuz bu kadar. Hemen şuradan da dansımızı tabii ki de yapalım. Unutmayalım bu dansımızı arkadaşlar. Herkes şu an dans ediyorlar mı? Onlar şu an zıplıyorlar <laughs> arkadaşlar. Burada Çağ YT'de videonun bitirmene denk geldi ama üzülmedi arkadaşlar. Abone ol, like at diyor <laughs> arkadaşlar. O zaman benim videom bu kadar da kanalıma abone olup like ederseniz gerçekten çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.